Sınavlar başladı. Felsefe bölümü çok zor bir bölümdü. Hocalar da epey eskilerin deyimiyle kazıktı. Yani sınavlar şöyle olurdu. 4 sene bir olurdu. Onu söyle, 2 sene bir olurdu. Yani öyle her sömestr falan olmazdı. 2 senede ders görürdün. 2 senenin sonunda sınava girdin. Hem yazılı hem sözlü. Sınıf geçmek çok zordu. Ve sınıf geçmek, felsefe bölümünde sınıf geçmek, başarılı olmak çok yüksek bir prestij nedeniydi. Öyle diyelim. Parlardım sen. Ve ben parladım. Neyle parladım? İkinci sınıftan üçüncü sınıfa geçerken başarılarımla parladım. Neyle? Sınavdaki başarı. İnsanlar şöyle dedi birbirlerine. Kimmiş bu adam? Mübahat Hanım'dan işte 7,5 alan adam kimmiş? Şaka falan etmiyorum. O zaman böyle değerliydi. İşte Cumhuriyet budur. İşte Cumhuriyet budur. Cumhuriyet bunu sağlamıştı insanlara. Nereden gelirsen gel. Nereden geldiği belli herkesin. Kimse kraliçeden veya kraldan gelmiyor. Anadolu'dan geliyor. Kasabadan geliyor, şehirden geliyor ama gelinen yerler belli. Herkes fakir. Herkes fakir.